Nasılsınız çocuklar?
Gaziantep'te geçtiğimiz yıl vefat eden kentin hayırseverlerinden merhum Ahmet Ziylan tarafından yaptırılan on altı derslikli ve dört yüz öğrenci kapasiteli Boyacı Mahmut Ziylan Proje İmam Hatip Ortaokulu'nun açılışı yapıldı. Okulun bahçesinde düzenlenen programda konuşan Gaziantep Valisi Davut Gül, her okulun olduğu gibi Boyacı Mahmut Ziylan Proje İmam Hatip Ortaokulu'nun da bir hikayesi olduğunu belirtti.
Her okulun olduğu gibi bir hikayesi var. Malum bir buçuk sene önce, iki sene önce Milli Eğitim yatırımlarında da bir tasarruf dönemine girildi. Okullar, inşaatlar yarım bekliyordu. Bir gün Ahmet amca geldi. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Dedi ki bizim külliyenin yanında, Hoşgör'ün yanındaki okulu yarım kaldı. İnşaatta çalışmıyorlar. Biz bunu tamamlamak istiyoruz. Protokolünü yaptık. Ya çok da duyulmasın dedi Ahmet amca. İyi şeyleri de duyurmamız gerekiyor. İyi şeyleri duyuralım ki örnek teşkil etsin. Biz hep kötü şeyleri anlatıyoruz, olumsuzlukları anlatıyoruz. Üzerinde bir altı ay, yedi ay geçti. Sonra ikinci okul için yine kendisi geldi. Ya bir meslek lisesini ben alıp tamamlamak istiyorum dedi. İkinci okulumuzda öyle oldu. Yani özetle her ikisinde de Ahmet amca kendisi geldi. Her ikisinde de protokolümüzü yaptık ve her ikisinde de çok memnun, mutlu bir şekilde bunlara başladı.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ise hayırsever sayısının arttırılmasını, merhum Ziylan gibi maddi ve manevi eğitime önem veren nesillerin yetiştirilmesi için çaba gösterilmesi gerektiğini dile getirdi.
Gençlere bu ruhu, bu medeniyeti, buranın Bedrettin Ayni'nin memleketi olduğunu, buranın mütercim Asımların memleketi olduğunu, bunu devam ettirebilmeyi sağlamamız gerekiyor. Bu da vallahi kendiliğinden olmuyor. Büyük projeler istiyor.
Konuşmaların ardından Gaziantep İl Müftüsü Doktor Hüseyin Hazırlar'ın yaptığı dua sonrasında kurdele kesilerek okulun resmi açılışı yapıldı.
Merhum Hacı abimizi ve ailemizi hayırla yad ediyoruz Allah'ım.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah.
Vali Gül ve beraberindekiler açılışın ardından sınıfları gezerek öğrencilerle sohbet etti.